Çok duygusal bir şey aklıma geldi. Şu mübarek cuma gecesi bir salavat getirelim. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Çok duygusal. Bunu belki de 10 senedir hiçbir yerde söylemedim. Belki 10 yıl evvel söylemişimdir. Ecdadın kültüründe, yani bizim kökümüz, hanımlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, şu hadis-i şerif, yekûnu helâkur raculi, adamın helak olması, ala yedi zevcihi ve veledihi ve ebihi, adamı anne baba, evladı, hanımı helak edecekler. Yugayyirunehu bil fakri, fakirlikle ayıplayacaklar ve yukellifunehu ma la yutik, gücü yetmediği şeyleri isteyecekler. Ya bizim buyumuz yok, şuyumuz yok. Tamam da olanak bu kadar, ne yapalım? Baba çocuğunu zora koyacak, bir düğün yapıyor. Çocuk 5 sene borcunu ödeyemiyor. Ya sen huzurlu yuva mı kuruyorsun? Kusura bakma, muzurlu yuva mı kuruyor? Çocuğu borç batağına atıyorsun ya. Ya bırak, borç beladır. Hasılı Resulullah Efendimizin beyan ettiği yekûne helâkur racul alâ yedi zevci ve veledi ve ebihi, eşinin, çoluk çocuğun, anne babanın elinde olacak. Yugayyirûnehu bil fakri, fakirlikle ayıplayacaklar. Ve yukellifunehu mâ lâ yutik, gücü yetmediği şeyleri isteyecekler. Bu sefer adam da çoluğumu çocuğumu memnun edeyim diye, ne kadar güncel bir hadis ya. Fe yedhulul müdâhilülleti, olmadık işlere, haramlara, faizlere, günahlara, kazanayım da nasıl kazanayım, çoluk çocuğumu memnun edeyim, çocuğun isteklerini yerine getireyim. Ama yanlışa bulaşıyorsun, harama bulaşıyorsun. Feyedhulul müdâhilülleti, olmadık işlere, idhalat, idhalat o, girecek yani. Olmadık işlere girecek. Orada ne işin var senin ya? Oradaki parayı niye zimmetine alıyorsun? Feyedhulul müdâhilülleti yezhebu dinehu. Bu sefer onu meşru ediyor. Benim hakkım var burada, ben alabilirim. Dini gidecek. Bak yezhebu dinehu diyor. Bir, din gidiyor. İki, ve yehlik, helak olup cehennemin dibine gidecek diyor. Bu meseleden dolayı gelecek diyor bu. İnşallah o dönemde değilizdir. Oraya kadar gelmemiştir iş. Temennisindeyim. Kanaatim de öyle. Çünkü çevremdeki insanlar hep birbirinden güzel insanları görüyorum. Ha kötüler var. Allah uzak eylesin. Dünyada da ahirette uzak eylesin. Kötüler beni sevmiyormuş, hakaret ediyorlar. Ben de sevmiyorum. Elhamdülillah imanımı tazeliyorum. Kötülerin sevmemesi doğru olduğumun alametidir. İyilerin sevgisi haklı olduğumun alametidir. Ben de sizi seviyorum. Allah Habibinden ayırmasın inşallah. Heh.
Kişi sevdiğiyle beraberdir. Elhamdülillah. Cennete giderken beni de peşinize takın da, unutmayın beni yani. Şimdi tarihin içerisinde yetişmiş güzide iman ehli hanım diyor ki bey, efendi cübbesini paltosunu giydiriyor. Bak çok manidar bir şey. Sırtını sıvazlarmış. Bey, yuvanı bekliyoruz. Yolunu gözlüyoruz. Efendim evde seni bekleyenler var. Ayakkabısını çeviriyor. Sen çalışacaksın. Çalıştığını biz yiyeceğiz. Senin getirdiğin helalinden olsun. Erkeğin çalıştığından hanım mesuldür. Yani onu haram kazanca teşvik etmeyecek. Diyecek ki bak ben kanaat edeceğim. Getirdiğin cehennemin alevli közü olmasın. Bize haram getirme. Helalinden olsun, biz sabrederiz. Çünkü beyin getirdiği haram bir para cehennemin közüdür. Bu tespit bana ait değil. Biraz ağır gider ama ulema da söylüyor. Lağım kuyusudur. Onu getiriyor sana, leşi getiriyor. Lağım suyu getiriyor sana. Getir ne olursa olsun diyemezsin. Onun için kadın da hanım diyecek ki, evlat diyecek baba helalinden olsun. Sakın harama bulaştırma bu işi. Şimdi işe giderken hanım dermiş ki bey az olsun, öz olsun, helalinden olsun, sırtını sıvazlar. Efendim getirdiğin cehennemin közlerini boğazımızdan aşağıya yuvarlamayalım. Böyle söyleyen bir hanım ve bunu duyan bir bey haram kazanmaya elini uzatmaz ya. Filanca şunu yapıyor, bizim niye yok? Filanca böyle yapıyor, bizim niye yok? Arkadaş, burası dünya, cennet değil ki. Mevla kimisine veriyor, dünyada varlık iyi gibi görülüyor, şükrünü ifa etmiyor. Efendim kazanacağım diye namazını kılmıyor, zekatını vermiyor, hayır yapmıyor, iyi gibi görünüyor. Bir yok yere cehenneme gidiyor. Ya ne güzel var işte. Bu imkanlarla da cenneti de kazan. Ama varlık sahibi olanların çoğu cehenneme doğru gidiyor. Allah kurtarsın. E sen de böyle imtihan oluyorsun. Darda ve zorda gibi görülüyor. Ama fakirlerin çoğu da elhamdülillah sabrediyorlar. Yani fakirlik burada teşvik edilen bir şey değil. Çünkü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin kazancının en güzeli kendi el emeğiyle olanıdır. Yani burada hayrun nas me enfa'un, hayırlı insan faydalı insandır. Üret diyor yani. Kendin çalış, kendin kazan diyor.
Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresinde vellezine bunlar lizzekati, zekat için failun, fail, fail çalışır. Yani çalışacaksın ki paran olsun. Paran olacak ki zekat veresin. Çalışırlar diyor. Burada da Rabbimiz ne yapıyor? Mü'minun suresinde bize bunları bildiriyor. Ama yani kaderi ilahi durumun yoksa bu da bir imtihandır. Sabret. Sabret. Sen daha karlısın. Sen ölünce sonsuz cennete gideceksin. O birkaç gün yiyip içip ondan sonra da ahiretini kaybediyor. Ha, olanakları da olsun, ahirette kazansın. Yani buradaki şey odur, istenen. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah helal kazançlar nasip eylesin.